Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yağmur yağmasından kaynaklı gezemiyorken makyaj. Gerçekten yine her zaman gibi saat yedi buçuk civarına kalktım ve hava kapkaranlık. Tamam, normalde zaten hava saat sekizde aydınlanmaya başlıyor olabilir ama ekstra karanlık çünkü kara bulutlarımız yani aşk hayatımızda olduğu gibi gerçekte de varmış. Bundan kaynaklı bir yere gidemedim. Sabahtan beri evdeyim. Markete dahi çıkamadım. Sinirliyim. Şimdi güzelce bir hazırlanacağız. Süsleneceğiz, püsleneceğiz ve bay bay yapacağız. Ya birden eserlerse aynı şekilde Urla'ya gideceğim ya da markete gideceğim. Klasik yaptığım salatayı yapmak için malzeme falan alacağım. Saçma sapan şeyler olacak yani. Mantıklı şeyler şu an benden beklemeyin. Çünkü havanın bu durumda olması beni sinirlendiriyor. Beni sinirlendirdiği için de bir şey yapasım doğru düzgün gelmiyor. Neyse. Normalde ben bu videoyu size salonda çekecektim. Şu an evde sadece ben varım. Ama çekmedim çünkü her yer karanlık. En aydınlık yerlerden bir tanesi burası. Diğer yerleri daha keşfedemedim. Acaba artık ben abimin odasına mı taşınsam? <laughs> Hala hazırda bir tane oda boşken <laughs> yapsam mı acaba kız? Aa, tek yatak olacak. Şöyle iki yatak olmayacak falan. Neyse, bugün makyaj yaparak bugün evi bir toparladım. Evden kastımız odamı sadece. Başka bir yerde ben dokunmam. Bir toparladım. Bir mükemmel oldu. Yani resmen parlıyor. <laughs> Odam resmen parlıyor. Çünkü ben çalıştığım için, bir çalışan kadın olduğum için zamanım yok. Bence gayet normal karşılanmalı şu anda. Gerçekten çünkü zamanım yok. Yani uykuya veriyorum ya da gezmeye tozmaya veriyorum. Baktım ki yağmur yağıyor. Dışarı gezmeye gidemiyorum. Dedim ki bari böyle bir şeyler yapayım. Ama birazdan gerçekten dışarı gezmeye gideceğim. Çünkü yani şu rüzgar birazcık dinse tam istediğim hava olacak. Böyle hafiften yağmur ve yürüyüş, müzik. Yani tam kıvamında. Bu yüzden geç kalmamam da gerekiyor malum. İnşallah bu pazar günü, yani yarın değil de bir sonrakinde şey olacak. Benim şu masam yüzde yüz hallolmuş olacak. Çünkü e, yukarıdaki ablaya mesaj attım. Dedim ki artık hani bir yapsak mı? Hani bayağı bir oldu çünkü. E, gerçekten neredeyse iki aydır masa benimle. Hala daha şurası yapılmadı. Bu hala ters açıldığı için kullanamıyorum. Orayı ben bir kullansam var ya, odam güzel rahatlayacak biliyorum ama işte bekliyoruz. Neyse, inşallah bu hafta olacak. Yapabiliriz. Dur, benim kremim nerede? Ben burayı birazcık değiştirdiğim için şu anda tam bulamayabilirim. Klasik serumumu alacağım. Bir de güneş koruyucusu buldum. Hava kapalı. Güneş koruyucusu ne alaka? Olabilir. En sevdiğim şey. Olabilir, neden olmasın ki? Gerçekten neden olmasın ki yani? Ne gerek var?
Ana ben size şey anlatayım. Boğaz Onur geliyor. Bize denetim geldi. İç denetim. Şimdi biliyorsunuz ki normalde geçen diğer mağazamda, diğer mağazamın bir öncekisinde ama öyle bir aylık çalıştığım yer değil. Orada denetim gelecek dendiğinde aylar sonra geldi ve bizi <laughs> çok ciddiyim bu konu, zaten bunu beraber yaşadık biliyoruz. Dediler ki denetim gelecek, bilginiz olsun. Ben o yani hemen dün geleceği aklımın ucundan dahi geçmezdi. Şöyle dün gelmesinin nedeni galiba şu. Bizim şeyimiz çok iyi geldi. Aa, sayımımız çok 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 iyi geldi. üç binlik açık var. Koca mağazada üç binlik açık var. Ben bunu ömrü hayatımda görmedim. <laughs> Ömrü hayatımda üç binlik açık görmedim. Gerçekten rekor. Çünkü normalde hani bir öncekisinde çok stok var, işte aşırı spot bölümü, hani çok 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 ürün var ve yazlık bölge eleman az olunca hırsızlık da maşallah oluyor. Bu yüzden otomatik olarak hani birçok ürün sayılamadı. Sayılamayınca her sayılamayan ürün de açık olarak çıkıyor. Telefonun gittiğini düşünsenize. Bir açık direkt girdi zaten. Bu mağazada o kadar çok fazla spot ürünümüz olmadığı için çok sıkıntı yaşamadık. üç binlik açığımız olunca dikkat çekmiş. Bu yüzden hemen bize geldiler. Ben şöyle bekliyorum. Normalde hani haber vermeden gelirler, kasaya bir de giderler, müşteri gibi alışveriş yaparlar. Böyle iki yetmiş beş civar tutacak bir şey alıp da iki yüz T L uzatırlar. Ki bozuk para <laughs> verir misin vermez misin diye. İşte o gün ben herkese parayı dağıtırım. Yaparım. Tanıdıklarım hariç. <laughs> Vermem. Ondan sonra baktım adamın biri geldi. Ve zaten görevi diye yazıyormuş arabasının üzerinde. Herkes fark etmiş. Ben dışarıya hiç bakmadığım için ayakta uyuyordum o esnalarda. Dediler ki denetim geldi. Adam denetimciymiş. Ben kasaya masaya geçecek diye bir düşünmüştüm. Adam bir geldi. Dedi ki sizin cihaz okutmalı yeriniz nerede? Dedim ki burada. <laughs> Ve şokum o esnada. Çünkü hiç beklemediğim bir tepki geldi. Yani benim diye belli etti kendini. Ben gizli müşteri falan zannetmişim de değilmiş. Ondan sonra bu olayı Şilan'la konuşmadım ki Şilan bunun gizli olması gerekmiyor muydu? Diyor ki yok burada öyle olmuyor. O zaman dedim ki kasaya gelmeyecek bu. Çünkü artık biz anladık hani. Ondan sonra diyor ki yok zaten gelmez bunlar kasaya. E ne anladım ben bu işten? <laughs> Çünkü yani yüzde elli oranla müşteriye nasıl davranıp davranılmadığını göreceksiniz. Eğer anlamadıysa kasiyer yüzde yüz göreceksin. Anladıysa da yüzde elli göreceksin. Yani neden böyle bir şey yaptın? Ben kasaya gelmeni çok istemiştim senin. Neyse olur öyle şeyler. Bayağı güzel geçti. O kadar iyi geçti ki doksan bir aldık ama sekiz puanın giden o sekiz puan bizden kaynaklı değil, şirketten kaynaklı. Şirketin eksiklikleri. O yüzden Gayet iyi. Fondöten tabii ki de süreceğim. Havanın yağmurlu olması, bir şey olmasa umurumda değil. Sürecek o fondöten bugün, yeter artık. Beni sinirlendirmeyin. Sonracıma biz bütün gün oradan oraya koştur, oradan oraya koştur ama çok sevdim an, ansızın gelmesini. Yoksa öbür türlü gerçekten mahvolurduk yani. Fule kalmayı boş verdim. Diğerlerinin sinir stresi beni mahvederdi. Çünkü gerçekten denetim tarzı bir şey geldiğinde en rahat, en stressiz kişi genelde ben oluyorum. Hiç umursamıyorum. Umursamadığımızda daha kolay çünkü atlatabiliyoruz birçok şeyi. Ve hep yani diğer mağazada denetim geldiğinde kasaya beni alıyorlardı sağ olsunlar. Çünkü şeyim, umursamayınca şey geçiyor hani, normal bir müşteri gibi davrandığım için adama ya da kadına çok rahat geçiyor. Genelde adam olduğu için adam diyorum. Çünkü genelde gerçekten erkekler geliyor. Kadın ben çok görmedim. Hatta ben kadın hiç görmedim. Denetimciler artık kadın olabilir mi? Buna da karış Feriha. <laughs> Buna da karış ama Feriha. Olur mu? Her şey ya. Kız her yerde. Kasaya gerçekten hep beni sokuyorlardı. Bunda geçmeye hiç gerek kalmadı. Çünkü zaten geçmedi de. Ve denetim geldiğinde en sevdiğim şey şu. Hiçbir şey yapmıyorsun. Bunda yapıyorsun çünkü bunda zaten çok öyle sıkıntı olmadı ama başka bir mağazada denetim geldiğinde bir ürüne dokun, sıfır verip gidiyorlar. Çok ciddiyim şu an. Çünkü gerçekten öyle anlar da yaşadık yani. Dediler ki sıfır aldık. Bir şey de o dokunuldu. Bir şey düzeltildi. Bir şey düzeltilirken görüldü ya da kanal alındı. Olunca direkt sıfır. Bu yüzden diyordum ki geçen diğer Karaburun'daki mağazamda çalışanlar daha yeni personel olduğu için diyorlardı ki ne yapalım ne yapalım, diyordum ki en sevdiğiniz şey yapın. Bomboş gezinin. Hiçbir şeye dokunmayın sakın. Yani dokunursanız ben yakacağım. Çünkü ben yanacağım onlar dokunursa hani. Bundan kaynaklı diyorum ki bomboş gezinin ya, hiçbir şey yapmayın. İsterseniz dışarı çıkın, hava alın. Bile yaptırdık çünkü. Ara baktım gerçekten canları sıkılıyordu. İlk kez şok olduk. Dedim ki dışarı çıkın bari bir hava alın, bir şey yapın. Öyle de oldu. Çok da güzel oldu. Dışarı çıktılar, hava aldılar. Ne yapayım, onu mu çekeceğim ben ya? Zaten bütün gün mağazada boş boş dolaşıyorlar. Tam şey geldi. İş yapacaklar tuttu. Yerler mi yemezler? Kapatıcıya bir gerek var mı diye bakacağım, anlamadım çünkü. Çok hafif şu kapatıcıyı bir görün istiyorum da. Çünkü normalde işe giderken ya da döndüğümde yaptığım için tam olarak algılayamıyorsunuz. Şimdi algılatacağım. N Y X. Bilmiyor değil. Söylemek istemiyor. N Y X. Alın bu kadar. Ne oldu şimdi? Allah Allah. Ama bu benim için N Y N Y X. Bu her zaman benim için N Y X olacak. Neyse, sıfır dört numarası. Arkadaşlar yani olmadığınız biri gibi davranmayın. Bu N Y X'tir. Bunu bana N Y X diye, N Y X diye söyletemezsiniz. Ben bunu artık hep N Y X diyeceğim. <laughs> N Y X bu kadar. E sanki ne var ya Allah aşkına. Ablam son videomu görse var ya Allah kıyamet kopacak, daha görmedi. Bir görse alt yazı geçtim N Y X diye okuyun diye.
Şöyle beğenir misiniz beğenmez misiniz ben bilmiyorum. Ya kamera birazcık kamerayla aynı. Ha işte şimdi oldu. Tamam ya yeter. Şunun rengini merak ediyorum. Tam ortadaki renk. Benim far paletim fırçam nerede? Çok merak ettim nasıl bir renk diye. İlk önce elime bir deneyeyim. Simli ve gözükmüyor. Toprak rengi gözükmüyor şu an. Bir şey yapacağım. Özlem Hanım. <laughs> Ne bunlar? Şurada fırça ucu olması gerekmiyor mu? Özlem Hanım fırça ucum nerede? <laughs> Yedin mi? Ne yaptın? Şunu yapacağız. Çok ince olan bir far fırçası. Bir geldi. Çok hafif yaptım. Bitmedi daha. Hafif açıklardan ben bir alacağım. Peki geçen sene tam istifa ettiğim gün denetim gelmesi. Kaç istifa mı etmiştim? Yani oradaki son günümdü ama buraya da bir daha gelmedim ki. Evet galiba son günüm istifa ettiğim gündü. Evet. Başka bir artıdan fark ettim şu an, evet. Ben size şey söyleyeceğim şimdi. Hazır mısınız? Çünkü bir önceki videomda ben bundan bahsetmiştim. Sonradan şey olmasın hani. Bunu merak eden bebişkolarım var. Hemen söylüyorum. Şu. Uzun zamandır düşünüyorum. Anlık bir alınan karar asla değil. Her an ne zaman bilmiyorum. Belki çok uzun yıllar sonra da olabilir. Birkaç ay sonra da olabilir. Şey durumuna bağlı hani. Hiç artık olmadığı, yürütemediğim o ana bağlı. Ee, olayımız şudur. Bir anda bir gece yarısı bir şekilde ya da sabaha karşı bilmiyorum. Bütün sosyal medya hesaplarımı kapatmak. Instagram, TikTok, Twitter, YouTube ve videolarımı da silmek, kanalı kapatmak. Hepsi birden gerçekleşecek ve bir günde gerçekleşecek. O anı yani şöyle aslında hani dikkat çekme amaçlı falan değil. Sadece ben şu an bir şey yürütemiyorum. Yürütemediğim şey şu anda size bunu söylemeyeceğim. Ondan kaynaklı şu an şey hani böyle fazla bir anda böyle hani insana her şey çok fazla gelir ya hani. Onu yaşıyorum. Nadir de olsa ki bu son zamanlarda fazla fazla artık. Bu yüzden diyorum ki hani Merve bir yerden bırak. Hani bir yeri bir bırak. Ama o yer YouTube mu olmalı? Başka bir yer mi ya da direkt sosyal medya mı olmalı? Bütün hesaplar mı olmalı? Evet değil. Çünkü bu bana iyi gelen bir şey. Ama şöyle e, her iyi gelen şey sana gerçekten iyi mi geliyor, iyi mi hissettiriyor bilmediğim için e, gerçekten yapamadığımı onda hesaplarımın hepsini kapatacağım. Oydu yani aldığım karar. Hesapları kapatmak. YouTube kanalı, videolarım, diğer hesaplarım, birçok sosyal medyadaki hesaplarım. Hani hepsini birden kapatma kararı. Nedenini sorgulamayın. Çünkü sorgulayacak zamanı geçtik. Çünkü şey var yani bazen çok çabalarsın, çok emek sarf edersin, hani bir şeyler yaparsın ama hani her şeye rağmen olmaz. Bazen Hani ben size diyorum ya bazen sadece olmaz diye. Nedene, sebebe, sonuca hiçbir şeye gerek yok. Bazen sadece olmaz. İşte o anlardan bir tanesini yaşıyorum. Hani neden diye mesela bazen sorguluyorum. Sonra diyorum ki bazen sadece olmuyordu çünkü Merve. Hani farkındaysan bazen sadece olmaz. Nedene ihtiyaç yoktur. Tam o anların içindeyim işte. Evet, YouTube benim kafamı çok güzel dağıtıyor. Çünkü gerçekten <laughs> bir başladım mı günlerimi alıyor ve sadece tahminimce haftada bir gün edit yapmıyorum. Onun dışında ben bütün günler edit yapıyorum ve şu şekilde hani farkındaysanız edit yapıp ertesi gün atıyorum. Attığım gün yenisini çekiyorum, editliyorum, bir sonraki gün atıyorum. Ve ben bu esnada işe de gidiyorum. <laughs> Evet, çalışıyorum. İşte benim bu yüzden zamanım olmuyor. Pişman mıyım? Asla değilim. Giden bir zaman ya da kaybedilen bir zaman gibi asla görmüyorum. Çünkü burası bana gerçekten iyi geliyor. Ama bazen daha da iyi olmak için şey yaparsın ya hani bir şeyleri bırakırsın daha da iyi olmak için. O özlediğim birisi var diyelim ki. <laughs> Şimdi şey diyormuşum, bir arkadaş. <laughs> Bir arkadaş merak etti de o soruyor falan diye. Yok, espri bir yana. İki kişi vardır. Biri birini çok merak ediyordur ama hani her yerde aktiftir. Çok rahat bir şekilde görebiliyordur ama diğer kişi hiçbir şekilde ondan haber alamıyordur, onu göremiyordur ya da hani nefes alıp almadığını dahi bilmiyordur ya hani. İşte o bana artık haksızlık gibi geliyor. Yani bilmiyorum. Bu artık sinirlerimi bozmaya başladı. Eğer izliyorsan <laughs> hala hayattaysan ve hala yaşıyorsan bir göz kırpar mısın? Ya da en azından direkt sen olduğunu anlayabileyim diye. Bizim bir emojimiz var seninle. Yapmayı çok sevdiğimiz bir aktivite. Dışarıda gerçekleşen bir aktivite desem daha iyi olacak. Dışarıda yapmayı çok sevdiğimiz bir aktivite. Onun emojisini at da bari en azından yaşayıp yaşamadığını bileyim. Yoksa böyle giderse benim kanal kapanacak. Videolar silinecek. Sen de kala kalacaksın. <laughs> Söyleyeyim. Aa, haksızlık değil mi bebeklerim bu? Benim burada her gün videom geliyor, yaşadığım belli. Ama bazı arkadaşlar ikisi belirsiz. Sevmem öyle şeyler, belli olacak. Geliyor soru. Şimdi bazılarının ha işte sor gibi şeylerini sesini duyuyor gibiyim sanki. Yazın çok sıcak ve terliyoruz diye makyaj yapamıyoruz. Kışın yağmur yağdığı için makyaj yapamıyoruz. Peki biz <laughs> ne zaman yapacağız? Yeter. Kabul edin, mantıklı bir soruydu. Buradan tek Allah'a geçeyim. Şey yapmayayım ama. Hani sakın onu yapma. Yaparsan ölersin. Kaşımı şey yapmayayım. Beni anlayın ya. Beni bu kadar yormazsınız. Şimdi annem diyecek ki bu kız niye bağırıyor? <laughs> Neşe kızın kendi kendine triplere girdi şu an. Biliyorsan. Bak işte. <laughs> Geliyor. Mix diye biliyorsun ama biliyorsun hala daha söyleyemiyorsun. İşte paranın gücü ve söyleyemiyorsun. <laughs> Dünya mı?
Bünyamin oyundan çıktı hocam. <laughs> Bünyamin gerçekten şu oyundan çıktı. <laughs> Ay. Bünyamin nereden geliyor? <laughs> O bir tane şeyin de ilkokuldaydı da Bünyamin seni sevmiyor. Hayır, Bünyamin seviyorsun. <laughs> Ya siz şaka mısınız ya? Ya da ben mi şakayım acaba? Bir de bir bakıyor musunuz aslında böyle bir kişi yok mu? Sadece şey illüzasyon falan. Söyleyemesem <laughs> ne olsun? Siz söylemişim gibi takılın. Zilla, izinasyon. Hayır. İzinasyon. Neydi lan o? Öf, söyleyemedim. Şey oldu geçen. <laughs> Yusuf çok şerefsizsin. Şimdi geçenlerde Yusuf Ankara'ya gitmiş, tamam mı? Günübirlik. Bu da ben gibi. Ben de günübirlik bir ara İstanbul'a gidip gelmiştim de. Şey demişler, hiç sen yorulmuyor musun diye. Ne oldu? Ne oldu? Sen hiç yorulmuyor musun? Neyse gez aşkım gez. Bu hayatta biz gezmek için geldik zaten. Dedi ki bu. Evet dedi, senin en sevmediğin renk ne? Sonra dedim ki susar mısın? Ben sana bu konuda tripliyim dedim. Sen bileceksin. Diyor ki sonra bana, bence sen de bilmiyorsun. Dedim ki saçmalama, böyle bir manipülasyon görülmedi. Ben bunu yanlış yazdım tabii ve yanlış yazdığımın da farkında olarak yanlış yazdım. Sonra bana diyor ki sen ilk önce gibi git de kelimenin doğrusunu öğren öyle gel. Benim şu İngilizcemden siz ne istiyorsunuz ya? Yeter artık, üzerime gelmeyin. Ben size İngilizcem var diyor muyum? <laughs> Yok. Bu kız çakma şey, çakma YouTuber asla asla. Çakma influencer diyebilirim ama çakma YouTuber asla diyemem. O kadar emek sarf ediyorum. Hayır. Dedirttirmem. Biliyorum ayrıca en sevmediğim rengi. Sen de bileceksin ve zaten sen bunu biliyorsun. Sinirlendirme beni. <laughs> Gerçekten kırılıyorum Yusuf. Aa, sevdiğim rengi bilen yok. Arkadaşlar siz şaka mısınız ya? Ablam nasıl bilemez? Hani nasıl? Birileri biliyor mudur acaba? <laughs> Şey vardı ya hani, benim karşıma çıkıyor Instagram'da falan. Yok ya ben onu unuttum falan diyordu. Sonra kız da diyordu ki neyse ben tuvalete gidiyorum diyordu. Diğer kız da diyordu ki uf, o da işerdi. <laughs> Bu da onun gibi olmadı mı? Acaba biliyor musun? Bir şey diyeceğim bu arada, bilmezsen de trip atmam. Çünkü neden? Şahsımız doğum günü planı yaparken doğum günü planında terk etti. Ya da terk ettik. Bir şey oldu, bir şey yaşandı. Şey var yani, bir şey olmasa bile bir şey oldu kelimesi. Tam olarak o oldu yani. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oluyor. Ve aslında sanırım insanı mahveden şey de o olay oluyor yani. Bir şey olmadan da bir şey olması kısmı aslında bizleri mahvediyor. Saçımı topuz yapmak istemiyorum. Ama tabii ki de şu anda güzel gözükmediğinin farkındayım. Ama dedim ki var bir seferlik de böyle olsun. Şimdi son olarak rujum kaldı. Ne yapacağız biliyor musunuz? Evet. Şuydu. Dudağım kupkuru. İçime çok güzel bir çünkü dert oldu bu olay benim. Çünkü bu ruj bir şey dudağına sürmeyince çıkmıyor. Sürünce asla dudağında kalmaz. Beş para etmez. Ama sürmeyince mükemmel.
Bunun ışıkta rengi çok farklı gözüküyor arkadaş. Kurumasını bekleyeceğim. O esnada saçımı değiştirmeye karar verdim sanırım. G'nin kız kardeşi. Tek tur atacağız. Sanırım böyle daha iyi. Bir öncekine nazaran gibi düşündüm. Ne bekliyoruz derseniz kurumasını. Bu kuruyana kadar ben iki dakika sosyal medyada takılmam lazım, üzgünüm. Evet, iki dakikalık bir Yavuz Hayriye sahnelerini izleyip geri geldim. Çünkü neden? Ya uf, final yaptılar, ben üzülüyorum <laughs> gerçekten. Evet, tek derdimiz keşke bu olsaydı ama kendimizi bu dertlerle, bu küçük küçük dertlerle avutuyoruz. Yoksa o da neyse. Görmüş olduğunuz gibi kalıyor. Şuradaki siyahlık ben bu arada, şey yapmayın onu. İğrenç espri yapasım geldi. Siz bir tanesine zor katlanıyorsunuz. <laughs> Diğeri nereden çıktı değil mi? İğrenç iğrençti. Bayağı iyi. Yani görüyorsunuz değil mi? İşte buydu bahsetmeye çalıştığım şey. Şimdi bu yarına kadar <laughs> çıkmayacak. <laughs> Biliyorum. Neyse. Çıkmıyor hakikaten ha. Bu kadarını da beklemiyordum. Anam sinirlendi. Far sürmüştük çünkü. Neyse. Bebişkolarım. Teşekkürler. <laughs> Ben neden uğurlu yüzüklerimi takmadım? Bebeklerim. Hemen gelecek şimdi. Hava kötü olduğu için dışarıda gezemezken yaptığım makyajın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Beni bu can sıkıcı günlerde yalnız bırakmadığınız için ekstra teşekkür ediyorum. <laughs> Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, <laughs> şu an mesaja odaklandım da aşkım iki dakika sağ ol. <laughs> Ben mi gideyim? Mesaj atayım yoksa beni full rahatsız edecek. Birazdan vedalaşacağız. Ben hemen size vedalaşayım yoksa beni bu bırakmayacak. Aynen öyle. Evet, hazır mısınız? Bebeklerim. <laughs> Konsantrasyonum bozuldu. Bebeklerim. Hepinize teşekkür ederim videomuzu izlediğiniz için. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve kanala abone olun. Unutmadan söyleyeyim çünkü unutuyorum da alışık değilim bunu söylemeye. İhtiyacım var beğeni butonlarına falan. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.